Biraz Beyza biraz çeksin sonra sen gel.
Spor yetmiş ikiden mutlu günler değerli izleyiciler, özel bir yayınla karşınızdayız. Batman Petrolspor'un antrenmanını bugün takip ediyoruz. Batman'ın yeni stadındayız. Batman Petrolspor Silivrispor mücadelesi öncesi artık Batman Petrolspor'da hazırlıklar tam gaz devam ediyor ve şu anda Batman Petrolsporlu futbolcular Batman'ın yeni stadında antrenmana başladı sevgili seyirciler. Batman Petrolspor sezonun ikinci devresine Karaköprü mücadelesiyle başlamıştı ve Şanlıurfa'daki maç iki iki berabere sonuçlanmıştı ve artık tüm gözler Batman Petrolspor camiasında, Petrolspor'da Silivrispor mücadelesine çevrilmiş durumda. Playoff açısından Batman Petrolspor açısından çok ama çok önemli bir maç ve birazdan yayın konuğumuz Batman Petrolspor Kulübü Başkanı Sayın Ekrem Konaç olacak. Onunla da konuşacağız ve artık Batman Petrolspor Silivrispor mücadelesi öncesi biz de şöyle bir puan durumuna bakalım. Batman Petrolspor şu anda ligde onuncu sırada sevgili seyirciler, yirmi iki puana sahip. beş galibiyet, yedi beraberlik, beş mağlubiyet. Attığı yirmi iki gol ve kalesinde de yirmi iki gol gören yine bir Batman Petrolspor var. Diğer taraftan Silivrispor'a bakacak olursak on üçüncü sırada on yedi maçta alınan beş galibiyet, üç beraberlik, dokuz mağlubiyet. Batman Petrolspor'un altında yer alıyor Silivrispor ve on dört gole karşın kalelerinde on dokuz gol görmüş Silivrispor. Pazar günü saat on üçte oynanacak, bu statta oynanacak karşılaşma Batman Petrolspor Silivrispor mücadelesi pazar günü saat on üçte ve bunun da müjdesini verelim. Bu mücadeleyi canlı olarak Spor yetmiş ikiden izleyebileceksiniz. Buradan da e, değerli Batman Petrolspor taraftarlarına ve bölge takım taraftarlarına müjdeyi de bugün Batman Petrolspor'un antrenman sahasından verelim.
Silivrispor'a yine bakalım son olarak, onlar da sezonun ikinci devresine kendi sahalarındaki Hekimoğlu Trabzon mücadelesiyle başlamışlardı ve o maçta da Silivrispor kendi sahasında rakibine iki sıfır mağlup olmuştu değerli izleyiciler. Batman Petrolspor şu anda ligde onuncu sırada yirmi iki puana sahip dedik. Playoff iddiası açısından çok önemli bir mücadele. Şöyle bir baktığımda puan durumuna, Hekimoğlu Trabzon ligde otuz altı puana sahip ve lider durumda ikinci sırada Nevşehir Belediyespor var, otuz dört puana sahip. Tire bin dokuz yüz yirmi ikinin otuz üç puanı var ve ligde dördüncü sırada bulunan Nazilli Belediyespor'da yirmi dokuz puana sahip. beşinci sırada olan Şile Yıldızspor'un da yirmi yedi puanı var sevgili seyirciler. Bir anlamda Batman Petrolspor için e, çok kritik bir mücadele. Şu anda playoff'taki en yakın rakibi Şile Yıldızspor ve aralarındaki puan farkı da beş. Şile Yıldızspor'a şöyle bir bakalım, bu hafta nereye gidecekler onlar da. Kendi sahalarında onlar da ikinci devreye mağlubiyetle başladılar. Gebze Spor mücadelesiyle başladılar ve Gebze'deki mücadeleyi üç bir kaybetmişlerdi. Bu haftaki e, maçını da Veli Meşe Spor'la oynayacak e, Şile Yıldızspor. E, Batman Petrolspor kazanacak, artık e, diğer rakiplerinin kaybetmesini bekleyecek. Biz de Spor yetmiş iki ekibi olarak Batman'ın yeni stadında olacağız. Sizler için yine canlı bir anlatım yapacağız ve Batman Petrolspor Silivrispor mücadelesini pazar günü saat on üçte naklen yayınlayacağız. Tabii yine kameranın başında teknik anlamda genel yayın yönetmenim Abdurrahman Afşar'la birlikte olacağız. Ee, Spor yetmiş iki ekibi sizler için bu maçı canlı yayınlayacak. Bunun müjdesini de buradan verelim. Batman Petrolspor ikinci devre hazırlıklarını Antalya'da yapmıştı. Antalya'da kamp yapmıştı Batman Petrolspor ve kampın ardından ilk mücadele olan Karaköprü mücadelesine çıkmış. iki iki beraberlikle ayrılmıştı sevgili seyirciler. Birazdan da Sayın Başkanı alacağım e, konuk olarak. Antrenmanını takip ediyor o da Batman Petrolspor'un. Birazdan onunla artık konuşacağız. Batman Petrolspor'un şöyle yine bir fikstürüne bakmak istiyorum. Ee, çok kritik mücadeleler artık. Yeni transferler de var. Batman Petrolspor'da kulüp başkanıyla konuşacağız. Silivrispor mücadelesinden sonra Batman Petrolspor Gebze deplasmanına gidecek ve artık gerçekten çok kritik mücadeleler, ee, bir anlamda telafisi olmayan maçlar öyle diyelim. Ve şu anda da Batman Petrolspor hazırlıklarını sürdürüyor artık Silivrispor mücadelesi öncesi.
Şöyle Batman Petrolspor'un fikstürüne yine bakalım. İçeride Veli Meşe Spor, Erbaa Spor, Şile Yıldız Spor. Gerçekten çok zor mücadeleler ama Batman Petrolspor'un playoff şansının bir hayli yüksek olduğunu da belirtelim. Sayın Başkanı konuk alacağız. Batman Petrolspor Kulüp Başkanı, buyurun başkanım, sizi alalım. Başkanım hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar, teşekkür ederim.
İkinci devreye Karaköprü beraberliğiyle başlayan bir Batman Petrolspor. Ee, beklenti var. Playoff, özellikle şu an puan durumuna da baktım. Şile Yıldız Spor en yakın rakip ve aradaki puan farkı beş. Playoff açısından çok ama çok önemli bir maç. Ee, öncelikle neler söylemek istiyorsunuz?
Evet, şimdi e, öncelikle çok güzel bir hava. Evet, e, şimdi biz bu hafta Silivrispor'la oynuyoruz. E, playoff, şu anda playoff potasına e, beş puan uzaklıktayız ve önümüzde üç takım var. E, aslında bu hafta galip gelse Karaköprü maçındaki galibiyeti e, kaçırdık. Son dakikada yüzde yüz bir gol kaçırdık. Nizami golümüz offside diye iptal edildi. Galip gelse de üçe düşüyordu ama biz bunu en yakın zamanda telafi edeceğiz. Ee, üstümüzdeki Şile, e, Velimeşe, Yomra e, ve Hopa var averajla. Bu takımların e, hem e, oyuncu yapısı hem kulüp yapısı olarak açıkçası biz onlardan çok üstünüz ama tabii futbol sahada oynanıyor, sahada kazanılıyor. E, ve bu takımların e, üçü de yani ciddi rakip gördüğümüz Şile, Velimeşe ve Yomra, üçü de bizim e, sahamıza gelecekler. İçeride oynayacağız onlarla. Hatta Nazilli ile oynayacağız. Nevşehir ile oynayacağız playoff potasında olan. Biz kesinlikle playoff iddiamız var. En yakın zamanda kendimizi playoff e, içine atmayı düşünüyoruz. E, bu konuda e, iddiamız o kadar devam ediyor ki biz hala transfer yapmaya devam ediyoruz. E, en son Adıyaman'dan Muhammed Emel diye bir gurbetçi kardeşimizi aldık. Belçika altyapısında e, Avrupa kökenli bir oyuncu. E, uzun süreli bir sözleşme yaptık. Kısmet olursa bizim bazı oyuncularımızla da Şubat ayı içinde sözleşme yenilemeyi düşünüyoruz. Biz aynı zamanda gelecek senenin de takımını e, hazırlıyoruz. Yani gelecek yıl takımımızda on bir on iki tane e, on birde oynayacak hazır oyuncuyu e, sözleşmelerini uzatacağız. Yani bizim kesinlikle iddiamız devam ediyor. Son maça kadar da e, e, potanın içinde olacağız ve gideceğiz. Playoff'a da gideceğimize inanıyorum.
Devre arası kampını sormak istiyorum Sayın Başkan. Nasıl bir devre arası kampı geçirdi Batman Petrolspor?
E, şimdi şöyle söyleyeyim. E, ben son üç yıldır Petrolspor'da görev alırken hep Limak'ın e, destekleriyle devre arası kampını yapıyorduk.
E, bu kez e, Limak'ın kendine göre sebeplerinden dolayı maalesef e, karşılayamadı. Biz kendi imkanlarımızla bir kamp yaptık. E, daha önceki kamplarda dokuz, on, on bir takım aynı anda kampta oluyordu. Bu da ciddi bir sıkıntı yaratıyordu. Hem saha yönünden hem işte yemek saatlerinde hem e, antrenman programında. Biz bu yıl e, bir otelle anlaştık. Otelde tek takım bizdik e, futbol takımı olarak. E, ve özel bir sahamız vardı. O yüzden çok güzel bir çalışma e, ortamı e, oluştu bizim için. Ve çok iyi bir kamp geçirdiğimize inanıyorum.
Kaç e, futbolcuyla yollar ayrıldı? Kaç transfer var?
E, biz şu ana kadar sekiz oyuncuyla e, yollarımızı ayırdık. E, yedi oyuncu aldık. E, bu giden sekiz oyuncunun e, yedi tanesi kontenjan, yani yirmi dört yaş ve üzeriydi. Biliyorsunuz on kontenjandan fazla oynatamıyorduk. Şu anda kontenjan sayımız e, ona düştü. Burak Serez dahildir buna. E, sakatlığı devam eden. Yani dokuz diyebiliriz şu an için. E, o yüzden herhangi bir kontenjan sıkıntımız yok. E, gelen yedi oyuncunun da dördü genç oyuncu. E, kontenjanın olmayan oyuncular. O yüzden takımımız e, daha dinamik ve genç oldu. E, o açıdan e, doğru bir e, mühendislik yaptığımıza inanıyorum.
Peki başkanım, şimdi çok kritik bir mücadele tabii. E, taraftarı pazar günü stada çekmemiz gerekiyor. Özellikle hepimizin görevi bu, basın mensubu olarak öncelikle bizim de görevimiz. Elimizden geleni yapacağız. Bunu da ekran karşısında söyleyelim. Siz neler söylemek istersiniz? Batmanlı futbol severleri stada çağırmak adına düşüncelerinizi merak ediyorum.
Evet, e, açıkçası taraftarlarla şu anda güzel bir e, iletişimimiz var, diyalogumuz var. E, bizim taraftara çok ihtiyacımız var. Taraftarımız da gerçekten takımını çok seviyor. Bu hafta yaklaşık biz yüz on yüz yirmi taraftar götürdük e, Urfa'ya. E, güzel de geçti. Giderken gelirken e, keyifli bir deplasman oldu. Birlikteliğimiz falan şu anda iyi bir düzeyde. Açıkçası biz bu stadın artık dolmasını istiyoruz. Yani bir Kasımpaşa için değil, artık Petrolspor için gelsin. Kasımpaşa maçında on bir on iki bin seyirci vardı. Lig maçına iki üç bin seyirci geliyor. Yani Kasımpaşa bugün camia olarak bizden Süper Lig'de olabilir ama e, büyük bir camia değil. O yüzden biz bunu gösterelim. Şu anda stada maç günleri e, işte taraftarın getirilmesinde ufak tefek aksaklıklar oluyor. İşte organizasyonlarda oluyor ama biz mesela bileti beş lira yaptık. İmkanı olmayanları biz ücretsiz alıyoruz. Taraftara bilet veriyoruz. E, biz stadın dolmasını istiyoruz. Bir de önemli bir şey daha söylemek istiyorum. Dün güvenlik toplantısı vardı ayda bir yapılan. Ee, biz bu tel örgüleri gördüğünüz gibi Batman'a yakışmayan iki metre yetmiş santimlik e, arena e, gibi, eski arenaların duvarları gibi kafeslerle çevrili bir stad istemiyoruz. Biz bunu talep de ettik güvenlik e, koordinasyonundan. Bu konuda e, açıkçası biz bu gelecek il güvenlik toplantısında bu e, tel örgülerin kaldırılmasını istiyoruz. Çünkü playoff'ta özellikle bizim taraftarımız veya üst sıralara biz çıktıkça taraftarlar daha çok gelir. Bu stad dolacak ve en önemlisi bu stad bizim imajımıza yakışmıyor. Fair play almış ve sahasında hiçbir problem yaşamayan bir takıma böyle tel örgüler, böyle bir e, futbolcu şu anda buradan sahada oynadığı zaman taraftarı göremiyor. İşte siz de görüyorsunuz, sahanın içindesiniz. E, biz bu şeyi yakıştırmıyoruz. Bu engel dediğimiz e, tel örgü en kısa zamanda kaldırılması için e, gerekli çabayı göstereceğimize ve gerekli karşılığı alacağımıza inanıyorum. Ve kaldıracağız bunu yani. Çünkü hiç Türkiye'de hiçbir statta böyle bir e, tel örgü yok. Hele biz, bize hiç olmaması gerekiyor. O konuda sizden de ricam kamuoyu yaratmanız.
Biz ilk günkü Kasımpaşa maçında da buna değinmiştik. İnşallah hep birlikte bu tel örgülerin kalkmasına e, sebep oluruz.
E, bir de transferlerden de mi söz ettik. Onun dışında da bizim e, birkaç tane sakat oyuncumuz Samet Kartal başta olmak üzere iyileşti. E, o da ciddi katkı sunacaktır.
Biraz daha başkanım herhalde.
E, en en yakın zamanda e, birkaç sakat Burak Serez de hazır olacak. E, o konuda kadroda çok büyük bir rekabet var. E, takımımıza da çok güveniyoruz.
İnşallah başkanım, tek temennimiz hafta sonu alınacak üç puan. Ee, sizlere de başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum. Büyük e, bir yük var sırtınızda, bunu biliyorum bir basın mensubu olarak. Bazen dışarıdan bakınca her şeyin farklı göründüğünü de biliyorum. Hani bazı işlerin içine girdikten sonra o zorlukları anlayabiliyorsunuz. Şu anda da sizi bir basın mensubu olarak çok iyi anlayabiliyorum. Büyük bir yük var sırtınızda. E, bu anlamda da e, Spor yetmiş iki ekibi olarak gerçekten sizlere kolaylıklar diliyoruz.
E, çok teşekkür ediyorum bu konu, bu konuya değindiğiniz için. Bir de şu var, gerçekten biz şu anda yalnızları oynuyoruz. E, şu anda e, şehir yaklaşık iki, iki buçuk aylık bir süreçte sıkıntılı bir dönemimiz oldu. Ona rağmen e, biz yönetim olarak birkaç arkadaş kulübü ayakta tuttuk. E, maddi olarak çok ciddi bir sıkıntılı e, süreç yaşadık. Biz kendi imkanlarımızla, bir krediyle, çeşitli dostlarımız vasıtasıyla bu sorunu atlattık ama halen ihtiyacımız var. Biz playoff potasına giriyoruz. Sadece bizim aylık e, e, prim şey dağıtacağımız prim e, tahmin ediyorum yüz bin liranın üzerinde olacaktır. Biz bu konuda e, şehirden artık duyarlı olmasını, Batman Petrolspor'un ne kadar önemli bir marka olduğunu siz de zaman zaman deplasmanlarda görüyorsunuz. Bu hafta Ahmet maçındaydınız. E, bir maçın maçın çok ötesinde olduğunu siz e, yaşattınız, e, izlettiniz e, insanlarımıza. Onun için e, bizim hani sadece maddi değil manevi olarak da insanları yanımızda e, görmek istiyoruz. Bu konuda biraz e, sitemlerimi iletmek istiyorum.
Peki başkanım, bir de sorular var. Şöyle bir bakalım. Saha zeminini soruyor arkadaşlar. Ee, bakım yapsınlar diye. Saha zeminde de şu anda
Evet. Arkadaşlar zemin şöyle e, sararmalar görünüyor. Şu anda bu çimin içinde e, iki tip çim var.
sararma var.
Bir yazlık dediğimiz e, tropikal bir çim. Bir de kışlık bir çim var, daha dayanıklı olan. Şu anda gördüğünüz sararmış olanlar yazlık çimdir. E, yeşil olanlar da e, kışlık çimdir. Bu hep böyle e, dönüşümlü olarak böyle devam edecek. Zemin gayet güzel, yani göründüğü gibi değil. Oynamaya çok müş-, e, müsait. Zannediyorum Mart ayı gibi de e, tamamen yeşermiş olacak. Futbol oynamak için de zemin şu anda uygun yani. O konuda rahat olun. Zeminde bir sorun yok.
Peki taraftarları taşımaları için yine otobüs e, organizasyonu olacak mı Sayın Başkanım? Onu da soralım.
Evet, e, biz bunu, bu konuda belediyeden e, yol biriminden destek alıyor, ulaştırmadan. Bu konuda biraz daha hassas olmalarını veya daha doğrusu iletişimde koordinasyonun daha sağlıklı yürümesi için görüşmeler yapacağız. E, keşke imkan olsa e, biz kendi e, taşıma e, için bir formül bulsak. Çünkü biz taraftarımızın da gelip stadın önünde maçtan sonra beklemesi e, gönlümüz e, razı olmuyor. E, o yüzden e, bununla ilgili de bir çabamız olacak. İnşallah bir daha fazla bir bekleme olmayacak. İnşallah talep fazla olur da biz bununla ilgili çalışmalar yaparız.
İnşallah Sayın Başkanım, kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Sağ olun. Evet, Sayın e, Batman Petrolspor Kulüp Başkanı Ekrem Konaç'la birlikte röportaj yaptık. Tabii şu anda Türkiye'deki bütün kulüplerde büyük sıkıntılar yaşanıyor. Galatasaray'da, Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta, Trabzonspor'da, biliyorsunuz Türkiye'nin önde gelen bütün kulüplerinde bir e, ekonomik kriz anlamında bir kriz yaşanıyor. E, görüyorsunuz büyük takımlarımız transfer yapmakta zorluklar çekiyor. Bu anlamda Batman Petrolspor Kulübü Başkanı Sayın Ekrem Konaç gerçekten e, bir basın mensubu olarak bunu içtenlikle söylüyorum. Büyük bir yükü e, sırtına aldığını söyleyebilirim. Yani böyle bir e, ortamda gerçekten bizim birlik olmamız gerekiyor. Sayın Başkan'a destek olmamız gerekiyor ve bu hafta gerçekten çok önemli bir mücadele. Silivrispor mücadelesinde stadyumu doldurup Batman Petrolspor'un yanında olmamız gerekiyor sevgili seyirciler. Evet, buradan mesaj da okuyabilirim. Ee, Yüce Faris e, isimli bir arkadaşımız yazmış. Şehir takıma ve başkana destek olunmalı. Gerekirse kampanya düzenlenebilir. Az önce e, Batman Petrolspor tesislerinde Sayın Başkan'la bu konuyu özellikle konuştum. E, bir kampanya gerçekten e, ihtiyacımız olan, bu noktada ihtiyacımız var gerçekten bir kampanyaya.
Ee, onu başkanla konuşmuştuk. Sevgili seyirciler, hafta sonunda da Diyarbakır'daydık, komşu ildeydik. Amedspor Samsunspor mücadelesindeydik. Spor yetmiş iki o mücadeleyi de sizler için canlı olarak ekranlara taşımıştı. Ve o maçta Amedspor'un e, üstünlüğüyle noktalanmıştı. Tabii buradan Amedspor taraftarları da bize büyük ilgi gösteriyor. Biz de buradan onlara yeniden şükranlarımızı iletiyoruz. En kısa sürede yeniden onlarla buluşmanın heyecanını yaşadığımı da istiyorum. Diğer bölge takım taraftarlarından da gerçekten bize büyük bir ilgi var. Ee, sürekli mesaj atıyorlar. Bizim maçımızı da verecek misiniz? Gerçekten içtenlikle bunu söylüyorum. Bütün bölge takımlarının maçlarına şahsi, şahsım olarak genel yayın yönetmenimle birlikte bütün maçlara gitmek istiyoruz. Tabii şartlar e, oluştuğunda neden olmasın. Tabii Amedspor taraftarıyla da e, iç içeydik Samsunspor maçında. E, gerçekten büyük keyif aldığımı, onur duyduğumu da yeniden bildirmek istiyorum sevgili seyirciler. Yeniden stada dönecek olursak Batman Petrolspor Silivrispor mücadelesi öncesi artık Silivrispor maçı hazırlıklarına antrenmanla devam ediyor ve şu anda da çift kale maç yapılıyor. Kendi Batman Petrolspor takım e, takımı şu anda çift kale maç yapıyor. İşte şu anda da Celal Celal'i görüyorsunuz sevgili seyirciler. Yine yılların e, oyuncusu, Batman'a, fut, Batman futboluna büyük emek vermiş Emin Tosun da futbolcularla birlikte ve artık Batman'da, Batman'ın yeni stadında Batman Petrolspor hazırlıklarına devam ediyor. Özel bir yayınla karşınızdaydık. Yeniden birlikte olacağız inşallah. Müjdeyi vermiştik. Pazar günü Batman Petrolspor Silivrispor mücadelesini canlı olarak ekranlara taşıyacağız. O maç pazar günü saat on üçte bu statta olacak. Batmanlıları da bu stada e, Batman Petrolspor'a destek olmaya davet ediyoruz. Ve yeniden birlikte olmak ümidiyle diyorum. Hoşça kalın, iyi yayınlar diliyorum.
Hocam bir şey yok ya.
Geldi geldi Hasan geldi. Arkan arkan. Muhammed. Devam et devam et devam et. Veysel Veysel. Arkan adam varken bir ona bas.
Topla gel, topla gel.
Evet evet.
Bravo Aydın.
Bak adam açık oradan. Metin abi göster.
Beto. Şimdi çık Aydın, çık Hasan. Hasan.
Hey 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 hey.
Emrecan, Emrecan. Bravo Mami.
Topa dön, topa dön, hadi topa dön.
Bedo, hadi Bedo. Hasan daha gel.
Aferin Aydın.
Hasan, Hasan. Hasan, Hasan.